İşte kişisel soy hikayeniz başlıyor. Tabii ki insanların atalarıyla paylaştığımız ortak hikayeyle beraber. Siz ve uzaktan kuzeniniz şempanze yaklaşık altı buçuk milyon yıl önce yaşamış olan ortak bir atayı paylaşıyorsunuz. Şempanzelerle aramızdaki benzerlikleri inceleyerek bu ortak atanın Boyunca yaşam sürüyordu. Homo erectus'un da büyük bir beyni vardı. Bazıları el aletleri yapabiliyorlardı. Kimisi de ateş yakabiliyordu. Hatta aralarında giysi giyenler bile vardı. Aynı zamanlarda Neandertaller de Avrupa'da, Batı ve Orta Asya'da yaşıyorlardı. Onların beyinleri daha da büyüktü. Onlar da Afrika'da bulunanlara benzer mızraklar ve taş aletler yapıyordu. Ve inanıyoruz ki kendi aralarında güçlü bir iletişimleri vardı. Hasta olanlara bakıyorlar, ölenleri de gömüyorlardı. İlk Homo sapienlerden kültürel olarak çok da farklı sayılmaz. Görünen o ki kompleks anatomik yapımız insanların kompleks kültürlerinden çok daha önce gelişmişti. Ama aslında her şey değişmek üzereydi. Bugün tüm iklim şartlarında dünyanın her yerinde yaşayabiliyoruz. Hayatta kalabilmek için kültürümüze bağlı olmamız bizi eşsiz kılan özelliklerden biri. Ah, oradan buraya nasıl geldik? Bu soru insanlık tarihimizin sonraki bölümlerini de oluşturacak. Tabii ki bu son değil. Hoşça